Peki kardeşlerim, Kadir Gecesi ne zamandır? Bu gecenin zamanı nedir? Bu gecenin ne zaman olduğuna dair sadece Hafız İbni Hacer Fethül Bari'de 40'tan fazla görüş zikretmiştir. Yani Allahualem 46 tane farklı görüş zikrediyor. Kadir Gecesi ne zamandır? Tabi bunların birçoğu delile dayalı görüşler değildir. Onun için ben bir kenara koyacağım. Sadece hadislerle varit olmuş olanları söyleyeceğim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye diyor ki, yani daha önce şöyle söyleyeyim, biz öncelikle şundan kesin eminiz. Kadir Gecesi Ramazan ayındadır. Niye kardeşlerim? Çünkü Allah azze ve celle Kadir suresinde diyor ki inna enzelnahu fi leyletil kadir. Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Bakara suresinde diyor ki şehru ramazanellezî unzile fihil Kur'an. O Ramazan ayı ki Allah Kur'an'ı onda indirmiştir. Demek ki Kadir Gecesi, Kur'an'ın indirilmiş olduğu o gece Ramazan ayındadır. Ramazan'ın dışında bir yerde değildir. Peki Ramazan'ın neresindedir? En kuvvetli olan görüşlerden bir tanesi Ramazan'ın son 10 günündedir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye diyor ki: "Taharravil leyletil kadra fi aşril evâhira min Ramazan." Kadir Gecesini Ramazan'ın son 10 gecesi içerisinde arayınız. Burada kardeşlerim, arayınız ifadesine dikkat edin. Yani Kadir Gecesi gelip sizi bulmaz. Sizin Kadir Gecesini bulmak için bir çaba sarf etmeniz lazım. Sizin geceleri ihya etmeniz lazım. Sizin ellerinizi kaldırıp Allah'ım beni bu geceye muvaffak kıl demeniz lazım. Yoksa hiç kimse çabalamadan Kadir Gecesi gelmez, onu bulmaz. Onun için Peygamber diyor ki Kadir Gecesini araştırın. Kadir Gecesini bulmaya çalışın. Peki bu 10 gün içerisinde en fazla hangi günlerde olması muhtemeldir? Tekli günlerde. Yani bugün de olduğu gibi 21, 23, 25, 27 ve 29. gece Kadir Gecesi olma ihtimali çok yüksek gecelerdir. Çünkü Peygamberimiz hadis-i şerifte diyor ki İltemisuha fil vitri fil aşril evâhiri min Ramazan. O Kadir Gecesini son 10 günün tekli gecelerinde arayınız. Fe in da'ufa ahadukum, sizden biri son 10 gecenin hepsini ihya etmeye güç yetirmezse فَلَا يُغْلَبَنَّ عَلَى السَّبْعِ الْبَوَاقِ. Kalan 7 gün ona galebe çalmasın. Yani 10 günü hepsini ihya edemiyorsanız bari son 7 günü ihya edin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta Abdullah İbni Ömer, İmam Buhari'nin rivayet ettiği bir hadiste diyor ki sahabeler Allah Resulü'nün yanına geldiler. O dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben rüya gördüm. Kadir Gecesi son 7 gecededir. Biri daha geldi aynısını söyledi. Biri daha, biri daha, biri daha. Peygamberimiz en son dedi ki ben zannediyorum ki sizin bu rüyalarınız Allah tarafından denk getirilmiştir. Yani her birinizin, her bir Müslümanın aynı rüyayı görmesi demek ki Allah bu rüyayı denk getirmiştir. Onu Ramazan'ın son 7 gecesinde arayın dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kardeşlerim, bu son 7 gece içerisinde de yani galibuzzan en fazla zannımızın olduğu 27. gece olmasıdır. Niye? Çünkü İmam Müslim rivayet ediyor. Ubey ibn Ka'b'ın yanına geldiler. Dediler ki ey Ubey, İbn Mesud diyor ki bütün seneyi ayakta geçiren adam Kadir gecesine ulaşır. Yani İbn Mesud'a göre Kadir gecesine ulaşmak istiyorsan öyle Ramazan'ın son 10 günü olmaz. Bütün seneyi ayakta geçireceksin. Ubey ibn Ka'b diyor ki hayır. Vallahi o Kadir gecesi Ramazan'dadır. Ben yemin ediyorum ve yeminimde inşallah da demiyorum. Yani o kadar kendimden eminim ki inşallah da demiyorum. Kadir gecesi Ramazan'dadır. Hatta ben onun hangi gün olduğunu da biliyorum. O Peygamberimizin bize kıyamda geçirmemizi emretmiş olduğu 27. gecedir diyor Ubey ibn Ka'b. Abdullah İbni Abbas'a soruyorlar. Ey İbni Abbas diyorlar, Hazreti Ömer soruyor radıyallahu anh. Kadir gecesi ne zamandır? Abdullah İbni Abbas da aynısını söylüyor. Kadir gecesi 27. gecedir diyor. Yani seleften büyük bir çoğunluk Kadir gecesinin 27. gece olduğuna itikad etmişler. Peki biz ne yapacağız kardeşlerim? Biz Peygamberimizin emrettiği gibi yapacağız. Son 10 günün içerisinde özellikle tekli gecelere, özellikle son 7 günün içerisindeki tekli gecelere ve özellikle de 27. gecede elimizden geldiği kadar bütün çabamızla Kadir gecesini aramaya gayret göstereceğiz. Ta ki umulur ki Allah Azze ve Celle bizi bu hayra muvaffak kılsın. Ve kardeşlerim, racih olan Kadir gecesi sürekli gün değiştirir. Yani Ramazan'ın son 10 gününde sabit değildir. Hani bazen 21'indedir, bazen 23'ünde, bazen 25'inde. Niye? Ta ki sadık olan insanlarla sadık olmayanlar birbirlerinden ayrılsınlar. Şimdi düşünün, Allah Azze ve Celle deseydi ki Kadir gecesi Ramazan'ın 30. gecesidir. Bu kadar basit. Yani Ramazan'ın 30. gecesinde nerede facir, fasık, yalancı varsa hepsi o geceyi kıyamda geçirip o gecenin hayrına erişmeyi isteyeceklerdi. Fakat Allah Azze ve Celle onu son gün içerisinde dağıtaraktan istedi ki müminlerden gerçekten Allah'ı ve ahiret gününü umanlarla bu konuda hassas olmayanlar birbirlerinden ayrılsınlar. Rabbimden temennim bizleri inşallah bu konuda hassas olan ve Kadir gecesine de muvaffak olan kullarından eylesin. Allahümme amin. Kardeşlerim, bir gecenin Kadir gecesi olup olmadığına dair şeriatta varit olan bir takım alametler vardır. Aslında ben halkın konuştuğu fakat yanlış bildikleri bir şeyi düzeltmek istiyordum. Yanlışı düzeltirken önce doğrusunu söyleyelim, ondan sonra yanlışı düzeltelim. İmam Müslim sahihinde Ubey ibn Kâb'dan rivayet ediyor. Biraz önce zaten rivayeti söyledim. Ubey ibn Kâb diyor ki işte ben biliyorum o Ramazan'dadır, 27. gecesindedir. Sonra diyor ki peygamber dedi ki Kadir gecesinin sabahında güneş parıltısız olur.
İmam Müslim'de geçiyor bu. La şu'a leha. Yani güneş doğar. Güneş ilk doğduğunda böyle etrafında ışıktan bir hale vardır. Böyle ışıltılar vardır. Kadir gecesinin sabahında sanki bir top gibidir güneş. Yani bir lamba gibidir. Fakat etrafına saçmış olduğu o şeyler yoktur. İbn-i Huzeyme'nin sahihinde rivayet ettiğine göre Peygamberimiz diyor Leyletul Kadri leyletun talika. Kadir gecesi aydınlık bir gecedir. Yani gecedir fakat gecenin içerisinde böyle bir aydınlık vardır. La harratun ve la baride. Ne çok soğuktur ne de çok sıcaktır. Yani Kadir gecesi bu ikisinin ortasındadır. Başka bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kadir gecesi için diyor ki Kadir gecesi ne soğuktur ne sıcaktır ve o gece yıldız kaymaz. Yani o gece yıldız kayması görülmemiştir. Bunlar şer'i olaraktan varit olan alametler. Bir de tabi halkın kendi arasında konuştuğu bazı şeyler var. Mesela Kadir gecesinde köpekler avlamaz. Kadir gecesinde tuzlu sular tatlı suya dönüşür gibi. Kadir gecesinde yağmur yağmaz. Kadir gecesinde bütün hayvanların sesi kesilir gibi. Bunlar hakkında nas varit olmayan, sadece insanların artık nereden getirdiklerini de bilmiyoruz. Yani kendileri bir şekilde uydurmuşlar. Ama insanların arasında farklı inanışlar var farklı bölgelerde Kadir Gecesi ile alakalı. Bize düşen alametlerin peşinde koşmak değil, kardeşlerim, bize düşen son 10 gecede Kadir Gecesi'ni aramak için gecelerimizi ihya etmektir.